Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar toplarken ekrana görüntü gelmiyorsa, siyah ekrana karşılaşıyorsanız bunu nasıl çözersiniz, bundan bahsedeceğiz. Biz güncel bir sistem toplarken ekrana görüntü alamadık. Bunun sebebi anakartın BIOS'unun güncel olmamasıydı. Çünkü güncel bir işlemci kullandık ama anakartımız güncel değildi ve bu anakartın mevcut BIOS yazılımında bu işlemcinin desteği olmadığı için anakartın upgrade edilmesi gerekiyordu. Hatamız şu: bilgisayarı topladık. Güncel işlemcimiz bakın şu Ryzen 7. Şöyle yakından da modelimizi görün. AMD Ryzen 7 5700G. Şu G olması bunun grafik kartının içinde olduğunu gösteriyor. İçinde grafik kartı var. İşlemcimizin detaylı özelliklerini zaten buradan görebilirsiniz. Şimdi biz bu işlemciyi bu anakarta taktığımız zaman şöyle işlemcinin diğer özelliklerini de gösterelim merak edenler varsa. Anakartımıza bu B450M S2H anakartını kullandık Gigabyte'ın. Bilgisayarımızı topladık. RAM'imizi taktık. Anakartımızı yerine oturtturduk. RAM'i taktık. Diskimizi taktık. NVMe disk takmıştık. İşlemcimizi taktık. Bu kadar zaten. Başka da bir parça yok. Yani işlemci fanı ile işlemci 1, RAM 2, bu da 3. Bir de anakart var 4. Kasanın kendisi de 5. 5 parçalık bir şey. Taktık, bilgisayarımızın tuşuna bastık. Ekrana görüntü gelmedi. Şu şekilde siyah bir ekranda kaldı. Bunun sebebi de şu: işlemcinin dediğimiz gibi yeni olması, güncel bir işlemci olması, anakartımızın güncel olmaması. Bunu da şu şekilde çözebilirdik. Anakartımızın içine yeni yazılım yükleyerek. Şimdi anakartımızın modeline geliyoruz. Diğer açık olan bir bilgisayarda yazıyoruz. Gigabyte B450M S2H. Anakartımızın modelini Google'a yazdıktan sonra BIOS yazmanız yeterli. Daha sonra ilk çıkan siteden anakartın güncel BIOS'unu indirebilirsiniz. Bu arada Hakan da diğer bilgisayarı topluyor. Toplamda 3 tane kasa almıştık bunun gibi. Hepsini Ryzen 7 işlemci aldık. Fakat BIOS'lar eski olduğu için açılmadı. Hepsinde görüntü gelmedi. Şimdi gelelim siteden güncel BIOS'u indirmeye. Geliyoruz. Şu ilk siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Sitemizi açıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor Gigabyte'ın. Burada da ne yapacağız? Şu support kısmına tıklayacağız. Şöyle aşağı doğru inmeden. Hemen şu support'a tıklıyoruz. Böyle bir ekran açıldı. Burada alta doğru hafiften Hakan inersen BIOS'u görelim.
Burası ses sürücüsü. Bunu kapatıyoruz.
Driver'ı kapatalım aynen, sesle ilgili olanı. Şu altta BIOS diye bir şey var. Artı 18 yazıyor ama o onu göstermiyor. 18 tane BIOS olduğunu gösteriyor.
Güncel sürümlere tıklıyoruz.
Güncel sürümlere tıklayalım. Burada güncel sürümleri çıkacak yukarı doğru. Bizim mevcut güncelleme yaparken biz bir tane anakartı güncelledik. İki tane kaldı. Birini daha güncelleyeceğiz. Bizde F52 model varmış. Bu F2'li model 2021'in 1. ayın 5'inde çıkmış bu model. Ve bakın F52'den sonra F60 çıkmış. Bu F60 ile beraber bakın AMD desteği gelmiş. Ryzen desteği 5000 ile 4000 serilerine. Bizimki 5750G işlemci olduğu için yani biz aslında şu BIOS bile bizim işimizi görür. Fakat biz şunu yaptık.
En güncel sürümü indirdik biz. En yukarıdaki ilk en son çıkan.
Biz F60 yerine şey indirdik. En son çıkan F63A'yı indirdik.
63.
Bu da bir ay önce çıkmış. Yani en güncel versiyonu indirmiş olduk böylelikle. Yine işlemci desteği de şuradan görüyorsunuz.
Kusura bakmayın, bu arada video odaklayamadık. Bu 2022'nin ikinci ayın 17'sinde çıkmış. Ve şu description kısmında açıklamalarda yazmakta. Nerede desteği olup olmadığı. Farklı şeylere de desteği gelmiş yeni işlemcilere de. Yani biz en güncelini indirdik. Daha sonra flash'ımıza yükleyeceğiz. İndirmek için nereye tıklıyoruz? Şu download kısmına. Onu da gösterelim.
Download kısmına tıklıyoruz.
Şu download kısmına tıkladıktan sonra bunu flash'ımızın içine atıyoruz.
Aynen şu klasörlerin hepsini alıp flash'ın içine hiçbir şeyle Rufus'la Mukus'la hiçbir şeyle yazmıyoruz Rufus programı.
Doğrudan bir flash'ın içine atın.
Aynen direkt içine atıyoruz. Sonra BIOS ekranına giriyoruz.
İndirdikten sonra bakın şu içindeki olan her şeyi bir tane flash'a alın. İçine sürükle bırak yapın. Flash'ın dolu veya boş olması fark etmez. Bunlar otomatik görecektir burada kendi kullanacağı dosyaları. Bu 4 tane dosyayı flash'ımızın içine attıktan sonra, şimdi flash'ımızın içine attıktan sonra bilgisayarın başına tekrar geldik. Bu yeni olan işlemciyi takmadık. Neden? Zaten yeni olan işlemcide görüntü alamıyorduk. Elimizde eski bir işlemci vardı. Gittik onu taktık buna. BIOS'unu güncelleyebilmek için. Elimizdeki işlemcinin modeli Ryzen 5 3200G vardı. O bu anakartta çalışıyor. 5000 serisine çünkü desteği yoktu işlemci olarak. Onu taktıktan sonra bir kasa görüntü geldi bu anakartta. Şimdi anakartı güncelleyip yeni işlemciyi öyle takacağız. Yani bunu eski bir işlemci takarak yaptık biz. Siz eski bir işlemci bulamazsanız ya teknik servise götüreceksiniz ya da güncel anakartlarda, yeni anakartlarda Q-Flash diye bir tuş oluyor. Anakartın arkasında oluyor. Fakat bunda yok. Q-Flash tuşuna bastığınız zaman doğrudan BIOS'a giriyor. Hani ben bunu denemedim ama Hakan denemiş. Diyor ki abi diyor hani güncel anakartların arkasında Q-Flash diye bir tuş var. Bunda yok. Sizin elinizdeki anakartlarda olmayabilir. Buna basınca doğrudan BIOS'a giriyor. Oradan güncelleme yapabiliyorsunuz dedi. Fakat BIOS'a ekranın gelmesi için yine işlemciden başlatması gerekiyor. Grafik kart. Belki sadece hızlı BIOS'a giriş içindir o. Yani desteklemeyen BIOS'larda girmeyebilir. Yani bizim bildiğimiz tek çözüm BIOS güncellemek için hani eski bir işlemci takıp destekleyen bir işlemciyi takıp öyle yapmak. Benim bildiğim başka bir şey yok. Sizin bildiğiniz bir şey varsa paylaşabilirsiniz. Şimdi bilgisayarımızı çalıştıralım. BIOS güncelleme yapalım. Eski işlemcimizi taktık. Güç bağlantısını yaptık. Bir de monitör, klavye, mouse seti bağladık. Yani arkasında kasanın gücü bağlı. Monitörümüzü bağladık. Klavye, mouse setimizi ve içinde güncel driverların olduğu USB'miz bağlı. Bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. Şurada bir tuşumuz var. Açalım şöyle. Şimdi bilgisayarımızı açtık. BIOS'una gireceğiz. BIOS tuşumuz F11 veya F12. Şurada Q-Flash diye bir seçenek var. Bu da şu MIEIT'nin altında. BIOS'a girdikten sonra Q-Flash Enter diyoruz. BIOS Update'in üzerine gelip tıklayacağız.
Sonra buradan dosyayı seçiyorum. Şu alttaki dosyayı seçiyorum. Burada zaten
Flash'ın içindeki MB BIOS B450M F2H, zaten BIOS'un sürümü şurada F63A. Bunun üstüne tıklıyoruz. Güncel BIOS bu. Şunun üstüne tıklayacağız. Çift tıklayınca onun üstüne otomatik BIOS update'i başlıyor. Burada yarıda kesilmemesi lazım. BIOS'umuz şu an güncellenecek. Start diyelim, Enter'a basalım. Ya da mouse'la kullanabiliyorsunuz burada. BIOS update'imiz başladı. İçindeki eski BIOS'u da buradan görebiliyorsunuz. F52. Yani bizim anakartla ilgili ayrıntıları görebiliyorsunuz. Model name B450M F2H, bizim bu modeli kullandık. Mevcut içinde gelen BIOS F52 ve BIOS'un son güncelleme tarihi 2021 5. ayda güncellenmiş. Burada diğer ayrıntılar da görünüyor. Biz en güncel BIOS'unu yükleyeceğiz. Daha sonra yeni işlemcimizi bilgisayara açabileceğiz. Çünkü hani dediğimiz gibi tüm parçaların güncel olması lazım. Bu işlemciyi oturtacağınız anakartında bu 5000 serisi Ryzen 7 5700G serisi işlemci, gireceksiniz anakartın üreticinin sitesinden anakartın güncel BIOS'unu bulup cihazın içine yükleyeceksiniz. Yani videomuzun konusu şuydu. Yeni bir bilgisayar topluyorsunuz ve bilgisayarı topladıktan sonra ekrana görüntü gelmemesi genellikle BIOS update'ten kaynaklanır. Hani daha önce de çok geçmiş yıllarda da karşılaşıyorduk sürekli. Eski üretim olan bir anakarta yeni üretim bir işlemci takarsanız ve yani sistemimizde zaten APU bir sistem. G serisi, ayrıca bir ekran kartı kullanmadık. Ekrana görüntü alamazsınız. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Yani mevcut kullandığınız bir bilgisayarda ekrana görüntü alamazsınız. İlk yapmanız gereken şey RAM'i söküp takmak olsun. Bununla ilgili ayrı bir video çekmiştik. Hani bizim burada anlattığımız çözüm yöntemleri genellikle genel çözüm yöntemleri, anlattığımız her zaman geçerli olmayabilir. Ama genellikle %80, %90 oranında çözüme kavuşturur. BIOS kendiliğinden bitecek. Daha sonra içindeki eski işlemciyi söküp yeni işlemciyi takacağız. Şunu diyebilirsiniz: ya benim elimde eski bir işlemci yok ve bulamıyorum arkadaşlarımdan filan. O zaman yapacağınız son şey, götüreceksiniz. Bir bilgisayarcıya vereceksiniz, teknik servise, onlar BIOS update'ini sizin için yapacak. Onların elinde genellikle işlemci olur. Ya da topladığınız firmaya, aldığınız firmaya kendiniz toplatın, onlar BIOS'unu güncelleyip yolluyor. Gittiniz MediaMarkt'tan, Vatan'dan veya internetten cihazı aldınız. Ürün toplama bedeli olarak bir toplama bedeli alıyor, bazıları almıyor bedel olarak. Yani bedeli olarak da bir ödediniz ya para. Aslında bunlara gidiyor. Adam orada hem topluyor hem BIOS'u güncelliyse güncelliyor, size veriyor. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.